Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben Eymen, Oyunda kanalından Eymen. Bugün sizlerle beraber Drive CSX oynayacağız. Nasıl bir oyun bilmiyorum. Yükledim ve şimdi beraber oynayacağız. Bayramınız kutlu olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Şimdi <clears throat> bura ana menü. Çevre diyelim. Bir şeyde oynayalım. Nehir yolu, otoyol, arazi, zorlu arazi. Nehir yolu olsun. Yüksek ihtimalle bir araba oyunu arkadaşlar. Bir videoda görmüştüm. Ben bunu yükleyebilir miyim diye bir baktım yorumlarda. Oyunun ismini verdiler. Ben de yükledim de o oyun müthiş. Oyun çok güzel. Kapılar kapatsa bir de. De kameram şey ya, kameram kötü. Kamerayı daha uzaklaştıramıyor. Heh. Abi iyi de bunlar her yere şey koymuşlar. Şimdi biz nereye gideceğiz? <gasps> Aha, araba kaldı. Tamam. Bas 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 bas. Oy, oyun müthiş yalnız. Ya abi arabanın önü gitmiş. Araba çamur filan olmuş. O detaylar çok güzel. Grafikleri de çok güzel. Hop hop lan oğlum, kontrolleri çok güzel değil ama. Şimdi bir duralım. Burada X-ray diyor. Bu ne lan? Oha, arabanın motorunu filan gösteriyor. Hop. Bak bak, gaza bastım. Bak egzozlara bak. Tam X-ray'i kapatan bu ne? Aha, yeniledik arabayı. Araca hızlı gitmenin bir şey yok ki. Yavaşça gidelim. İyi de kanka yol öyle. Allah Allah, yoldan atlıyoruz. Hemen araba hasar aldı diyor. Aha, kapı kendini kapat. Lan oğlum araba fena kayıyor ya. Olmaz ki böyle. Böyle gideceğim.
Hadi uf. Oha ya. Abi böyle olmaz ki. Yalnız detaylara bak. Arabanın kaputuna ne oldu? Baksanıza detaylara. Lan ne oldu oğlum arabaya? Hadi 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 bas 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 bas. Of oğlum bir şey diyeceğim de grafikler müthiş. X-ray'i bir açayım mı? Lan hadi. Araba suya battı. Suda gidiyor mu? Bak bu olmamış şimdi. Güzel grafiklerde bu yakışmamış. Araba neden gitmiyor? Ne alaka? Arkadaşlar gaz pedalına bakın görürsünüz araba gitmiyor. Ne oluyor ha? Kapattım. Ha, araba kapanmış o yüzden. Bak start engine var orada. Aa, iyi de ben ona basmadım. Oha ya abi araba gitti. Neyse böyle de sürülür. Sıkıntı yok. Hayır hayır oğlum kontroller çok zor. Arabanın tekerlekleri beni benden aldı yalnız. O çamurlu olunca daha güzel oluyor tekerlekler. Şunu yenileyelim bir. Tamamdır. Şimdi bak cillop gibi araba. De şurada halen yamukluklar var. Solun kapıda neyse. Gerçi zaten bir tane kapısı var değil mi? Hadi abi. Hadi abi. Duralım, hiç kendimizi riske atmayalım. Şöyle. Çok güzel. Arabanın sesi var mı? Yok. Ses koymamışlar herhalde oyuna. Ya da bilmiyorum varsa da. Çünkü benim sesim açık yani. Benim sesim açık, bunun sesi de açık. Of. Bak şuralar güvenli yerler. Oralardan gitme diyor. Buralardan git diyor. Çünkü oralar derin. Bas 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 bas.
Bas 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 bas. AC diyor. AC ne? Of. Hayır. Oy tamam. Toparladım. Az kalsın şu önümdeki ağaca giriyordu. Şunu da süreceğim ben. Bas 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 bas. Abi araba hemen illa ki sola çekmek zorunda mı anlamadım ki. Düz gitmiyor ki araba hiç. Ya da yani ben çok fazla basıyorum. Bak. Bak bak. Al arabanın arka gitti. Arka tampon gitti. Oy iç şey de varmış. İç kamerası. İç kameradan da yaparız dur. Abi araba dört çekerli değil mi ya? Sadece ön mü dönüyor? Ama sadece arka dönüyor. Yerine. Oğlum iç kamera da varmış lan. Niye söylemediniz? Aa korna yazıyor. Korna basıyor. Geç çalsak da duyulmuyor. Yok ya iç kamera kötü abi. Kötü kötü. Hayır. Abi dursana. <clears throat> Gaza var ya öyle basıyorum ama durmuyor neyse. Hop. Hop. Hadi hop hop. Lan gitsene ya abi. Şu ne? Şu üç nokta ne? Aha bir şey oldu. Ha, arabanın sağlam ve sağlam olmayan noktalarını mı gösteriyor? Her yeri sağlam şu an arabanın. Tamam güzel. Nasıl ya? Bu arka tampon nasıl sağlam olabilir oğlum? Baksana plaka içine göçmüş. Abi bir kayma ya. Vallahi yeter ya. Adam akıllı bir tane arazi arabası yok mu ya? Tekerleğe ne oldu? Abi bu ne ya? Bu küçücük şehirde bile yerde bile şehirde değil lan yerde. Bas. Hadi. Hadi. Oh, geç lan. Abi buradan nasıl geçemezsin ya? İnanamıyorum ya. Basık arabayla geçemiyoruz ya. Neyse ana menüye gidelim. Nereden gideceğiz ana menüye? Şuna mı basacağız? Yok. O, aha oha! Bunların hepsini seçebiliyor mu peki yoksa parayla mı? Abi ya parayla. Mesela bunun neresini bunu niye parayla satıyorsunuz abi? Bu <laughs> Açmak için abone ol YouTube. YouTube kanalımıza abone ol. Hepsini al diyor. Bu ne? Boş bir şey de bu araba güzelmiş. Tamam. Buradan çık. Nasıl çıkacağız? Evet. Çok güzel soru. Nasıl çıkacağız? Lan nasıl çıkacağız? Utah Sudo. İlla yani bir tanesini almam mı lazım? Açmak için abone ola bastım da benim internet kapalı. Olamam ki abone. Dur. Aa. İnternet kapalı çünkü abi, nasıl abone olacağız? Tamam, oyuna tekrardan giriyoruz arkadaşlar. Ya da bir şey diyeyim mi? Neyse hadi bir tane daha oynayalım. Ondan sonra kapatalım. Nerede oynayalım biliyor musunuz? Michigan. Michigan'ın neresinde oynayalım biliyor musun? Kavşakta da oynayamam ki abi. Dönemem ki ya. Diğerleri de kötü. Zorluyor morluyor. Kavşakta dönemem. Lan arabanın sesi geldi. Nasıl ya? Bu ne lan? Bu araba mı? Abi daha yeni ki Mustang'i versene ya. Bunu daha yeni verecek. Geç hiçbir yer. Arkadaşlar ya vallahi yeter. Bunu da sanmıyorum. Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.